Çavuşa ana avrat küfür etti. Bizim bölük komutanı. Biraz da gergin. Yani üst komutan gelecek, teftiş yapacak. Onun gerginliği de var. Normalde her zaman öyle küfür eden biri değildi ama küfür etti. Benim zoruma gitti. Askere dedim, o çavuşa dedim. Sen dedim neden karşılık vermedin? Şaşırdı. Bir komutan kendisine diyor ki bir komutana niye cevap vermedin? Görülmüş bir şey değil yani. Sen dedim neden karşılık vermedin? Senin anana avradına sövdü. Sen şerefin yok mu? Ağladı, dedi komutanım ne yapayım? 15 günüm kaldı şurada dedi. 15 gün, 150 gün olsa ne olurdu ki? Bak üzerinden 15.000 gün geçti. Şecaatli davransaydı da bence bir şey de kaybetmezdi. Ceza da veremezlerdi. Çünkü ben şahidim, şahitlik yapardım. Ceza da veremezlerdi ona. Ben onu savunacağım da adamda o ruhu göremiyorum ki. Erkek adam olsa ben onun için ben onu savunacağım da onda onu göremiyorum. Beni yarı yolda bırakacağı besbelli. O 15 gün 150 gün olmazdı ama olsa ki ne olur? 15 günmüş. 15 gün 150 güne çıkartırlarmış. Şerefinle yaşamış olursun. Yiğit şerefiyle yaşar. Ekmekle değil.